Merhaba arkadaşlar, Hatice ablanın mutfağından sevgiler, saygılar. Bugün sizlere çok güzel bir tarifle geldim. Kastamonu yöremize ait banduma tarifini vereceğim. Çok lezzetli, bir daha bir daha yemek isteyeceğiniz çok güzel bir lezzet. Kastamonu'da ıslama deriz. Çok güzel yöresel bir yemeğidir. Ee, ilk aşama olarak tavuğumuzu haşlayacağız. Tavuğumu bir güzel şekilde kesmem gereken yerlerini kestim. Güzel bir şekilde tertemiz yıkadım. Bıçak yardımıyla güzel bir şekilde haşlanması için kaç tane delik açıyoruz. Tavuğumuzu tertemiz yıkadım. Tenceremizi alabiliriz. Altını açalım. Üstünden geçene kadar su ekleyelim. Tavuğumuzun pişme süresi yok. Güzel bir şekilde haşlanana kadar pişiriyoruz. Çünkü tavuktan tavuğa değişiyor. Bazı tavuklar yirmi yirmi beş dakikada, bazısı uzun sürebiliyor haşlanması. Üzerine iki tatlı kaşığı tuz ekiyorum. Kapağını kapatarak pişmesini bekleyelim. Tavuğumuz haşlanırken bandumamız için gerekli olan malzemelerimizi de hazırlayalım. yüz yirmi beş gram cevizimizi rondodan geçireceğim. Önemli olan aşamayı göstereyim size. bir buçuk kilo kuru yufka. Yufkacıdan alırken bandumalık yufka diye alıyoruz. Şu şekilde yaş yufka değil ama yalnız. Ben size bunun kesmesini gösteremedim. İlerleyenki videolarımda daha sonra gösteririm. Bunları katlayarak rulo şeklinde yapıp ortadan kesip katlayarak dikdörtgen şeklinde şu şekil katlayarak banduma için hazır hale getiriyoruz. Yalnız şöyle bir şey var. Siz çok yapmak istemiyorsanız bunun adetini kendinize göre, tepsinize göre ayarlayabilirsiniz. Difrizde de saklayabilirsiniz. İstediğiniz zaman hazır bir şekilde ben difrizden çıkarttım, hazır şekle getirdim. Cevizlerimizi rondodan geçirelim. Çok ince olmayacak. Hafif irilikte rondomuzda bu kadar yeterli. Tabağımıza boşaltıyorum. Cevizler ağza geldiği zaman daha bir lezzetli oluyor. Ee, İlla ceviz kullanmanıza gerek yok. Fındık içi de kullanabilirsiniz. İkisi de çok yakışıyor bandumaya. Cevizim vardı. Ben ceviz içi kullanıyorum. Diğer aşamalarını da yaparken göstereceğim. Bandumamızı kullanacağımız iki yüz gram tereyağımızı eritelim. İçine yarım bardak zeytinyağı da ekliyorum. Hafif olsun diye. Ağır tereyağı tadı vermesin hem de dokunmasın. Güzel bir şekilde eriyene kadar kızgın olacak. Kırmızılaştıktan sonra altını kapatacağız.
Üstündeki köpüklerini alalım. Tereyağımız kızarırken köpüklenme yapıyor. Kaşık yardımıyla şöyle. Tereyağımız da eridi güzel şekilde. Hafif kızardıktan sonra kapatıyoruz. Tavuğumuzu ince ince dizelim. Bandumamızı yapmaya başlayabiliriz. Tavuk suyumuz kaynar olacak. Yağımız da kızgın bir şekilde olması lazım. Soğuduktan sonra dolma yapabilir. E, tuzu olduğu için haşlarken tuz koymuştum tavuk suyuna. Biraz karabiber ekliyorum üstüne, lezzet katsın diye. Yapmaya başlayabiliriz. Yufkalarımızı ilk önce tavuk suyumuza bandırıyoruz. Banduma da böyle bundan geliyor. İlk önce tavuk suyumuza, sonra yağımıza bandırarak tepsimize diziyoruz. Tek tek yapıyoruz yapışmasın diye. Lezzetle yiyeceğiniz, misafirlerinize ikram edebileceğiniz çok lezzetli, değişik bir yemek. Doyurucu. Bunu yaptığınız zaman yanına bir şey yapmanıza gerek yok. Tavuk etiyle sunum yapabilirsiniz. Çok da kolay yapımı. Püf noktaları var. O püf noktalarını da dikkatli bir şekilde izlediğiniz zaman göreceksiniz. Her bir katına ceviz ekiyoruz. Lezzetli olsun, bir de birbirine yapışmasın diye.
Tekrar ceviz, cevizimizi ekiyorum. Arkadaşlar böyle e, tavuk suyuna bandırıp tekrar yağa bandırdığımız zaman, mesela kaşıkla da koysanız olur ama o zaman yağ oranı fazla olacağı için böyle eşit oluyor. Daha güzel oluyor, daha lezzetli oluyor, ağır olmamış oluyor en azından. Tavuk suyumuzun altını açıyorum. Soğumasın diye sıcak olması lazım. Zaten kaynar ama yine de ben hafif ısınsın diye açtım. Çünkü soğuduğu zaman güzel olmuyor. Benim yaptığım biraz fazla, bir buçuk kilo yufkadan yapıyorum. Misafirlerim geleceği için. Siz dediğim gibi azlıksanız yufka sayısını ona göre yapabilirsiniz mesela. Ee, bu yufkanın e, çok olup az olması önemli değil. Fazlasını poşetleyip difrizinize kaldırabilirsiniz. Daha sonra canınızın istediği zaman tekrar çıkartıp yaparsınız. Bandumamızın altını açıyorum kızarması için. Altını açtım arkadaşlar. Yakmaya dikkat edin. Kontrollü bir şekilde altı hafif kızardığı zaman kapatacağım. Kısık ateşte kızardığı zaman da çok güzel oluyor. Yufkalarımız zaten bandumalık bir yufka olduğu için kuru yufka, pişmiş yufka çünkü. Yaş yufka ile arasında çok fark var. Kesinlikle yaş yufkadan yapmam hamur olur. Zaten e, yufkacıya gittiğiniz zaman bandumalık yufka dediğiniz zaman o şekilde veriyorlar.
Bandumamız hazır. Şimdiden afiyet olsun. Bana abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Bir dahaki yemek videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.